Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çizdiğim kara kalem çalışmalar, bazılarını da boyadım. Şöyle Mickey Mouse. Çok tatlı ya. Ama bunu çizmek için bayağı şey harcadım. Emek. Kalp tutan ayı. Tweety. Bu Tweety çok iğrenç. Tweety'yi sence güzel yapmış mıyım? Ben beğenmedim. Çay bardağının içindeki köpek. Evet. Bir tane kedi geliyor. Hop, kestim. Yılbaşı için bir resim geliyor şimdi. Kar küresi. Hayalet. Nasıl? Çok tatlı ya. Şimdi en güzeli geliyor 2026 için. Hop. Bu. Çok güzel değil mi? Şimdi manto magma, iç çekirdek dış çekirdek var ya arkadaşlar. O var. Bir de şöyle bir ayı var. Elinde balon. Oturuyor. Çok tatlı. Kardan adam geliyor. Hop böyle. Tatlı bir şey. Sonra kuş, çok iğrenç değil mi arkadaşlar? Sonra elinde kağıt tutan 2026 ayı ve bu çok güzel. Başka bir tane daha. Figürlerimi de göstereceğim. Şöyle tavşan, çay bardağı, böyle kalbi iten insan, mantar, çok tatlı. Müzik dinleyenler, sevenler için şöyle tatlı bir müzik için başka biraz daha var. Şöyle Hello Kitty. Bir tane daha Hello Kitty. Şimdi mektup. Mektup yazanlar için çok tatlı bir şey. Hayalet. Ve bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yoruma yazın ve like atmayı unutmayın.